Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Maracho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Elise birlikte biz Bakugan Bakuga. iki dünya, bir amaç. What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, you gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hands. We savaşçıları Evden çok uzakta Kader boyutunun sonsuzluklarında Vestroya'nın altı efsanevi askeriyle karşılaştı Masquerade'in her iki dünyayı yok etmesini Önlemek istediğimizi söyledi Ama kendimizi kanıtlamamızı istediler Bizi Sınavlar Dünyası'na gönderdi. Şun! Her şey yolunda Şun. <laughs> Geldik mi? Sanırım. Hatırladığım son şey, efsanevi altı asker. Sonra da senin yanında uyandı. Ne? Ne treni? Sınav dünyasının böyle bir yer olacağını düşünmüyordum. Burası elimdeki yerlere benziyor. İkimizin dışında hiç kimse yok. Hayalet şehir gibi. Bak her yer çökmüş. Acaba diğer savaşçılar da buralarda mı? Hayır, burada yalnız olmamız gerekiyor. O zaman devam edelim. Efsanevi askerlerimizi neden buraya gönderdiklerini bilmiyorum. Ama buraya gelmemizin bir nedeni olduğunu biliyorum. Evet. Eğer sınav yalnız olmaksa çok kolaymış. Yalnız olmak benim için hiçbir zaman sorun olmadı. Kimseye ihtiyacım yok. Kendime göz kulak olabilirim. Sorun değil. Ay merhaba. Senin geç mi kaldı yoksa? Ee, sen beni mi bekliyordun? Ha? Evet, canım sıkılmaya başladı. Oyun oynamak istiyorum. Peki ne oynayacaksın? <laughs> Ha? Ebe, <laughs> Hadi beni ebelemeye çalış. Ne? Ebelemek mi? Beni yakalayamazsın. Beni yakalayamazsın. O da kim? Bilmiyorum ama o seni tanıyor. Evet tanıyor. Biraz oyun oynasak sorun olmaz herhalde. Eğer bu oyun sınavın bir parçasıysa çoktan geçtik. Burada. <laughs> Şimdi sen ebesin. Aa, ebelemek için gölgeme basmalısın. Ne? Kurallar böyle. Çünkü gölge yakalama oyunu oynuyoruz. Ha? Şaka yapıyorum. <laughs> hey, bekle. <laughs> ...şimdi yakaladım. <laughs> Sen çok hızlısın. Pekala bir sonraki oyun. Bir sonraki oyun mu? Evet konserveye vurma. Hadi beni takip et. <laughs> Buraya gelmene çok sevinmiş. Evet öyle görünüyor. Sıra sende hadi çekme at. Tamam atıyorum. ...çok daha güzel. Evet, bazen. Sen yalnız olmayı seviyor musun? Evet, bu benim için sorun değil. aa Birkaç arkadaşım var. Ama bazen onlar da fazla geliyor. <gülüyor> Şanslısın. <gülüyor> daha önce güldüğünü duymamıştım şu an. Bu yanını görmek çok güzel. Hey, şuraya bak. Burası en sevdiğim yer. Her zaman buraya gelip güneşin batışını izliyorum. Güneş gökyüzünde olduğu sürece kendimi yalnız hissetmiyorum. Beni çok mutlu ediyor. Şun, sence de güzel değil mi? Evet. Senin yaşından beri böyle bir gün batımı görmemiştim. Birçok anım canlandı. Burada bir tuhaflık var. Nedir bu tuhaflık? Ne zamandır buradayız bilmiyorum ama güneş hala aynı noktada duruyor. Hiçbir zaman batmayacakmış gibi. Evet, hareket etmiyor. Acaba bunun anlamı ne? Ben biliyorum. Ha? Güneş her zaman gökyüzünde kalırsa... ...istersen sonsuza kadar oynayabiliriz. Ne? Merhaba anne, ben geldim. Ha? Anne! <gülüyor> anne! <gülüyor> anne! Ha? Ah, hayır, sorun nedir? <laughs> Sonra Den'in yanına gideceğini sanıyordum canım. <laughs> Bugün gitmeyeceğim anne. Aa, yapma. Beni kandıramayacağını biliyorsun. Ha? Ama... Anne olarak görevim senin ne düşündüğünü bilmektir. Üzgünüm. iyi hissetmediğini biliyorum ve yalnız kalmanı istemedim. <laughs> Teşekkürler Şun. Oh, şuraya bak. Küçükken güneşin asla batmamasını isterdim. O zaman istediğim kadar oyun oynayabilirdim. O zamanlar çok arkadaşım vardı. Neredeyse şimdi senin olduğun kadar çok. Çok mutlu bir zamandı. Arkadaşlarım ve ben farklı oyunlar oynardık ve çok eğlenirdik. Bugün batımları sonsuza dek devam etmez. Tadını çıkarmalısın. Tanrım o aynı annem gibi. Seni etkilemesine izin verme. Bu sadece sınavın bir parçası. Gelmene çok sevindim. Çok yalnızdım ve konuşacak kimsem yoktu. <laughs> Geldiğimde kimse yoktu. Her yere baktım ama kimseyi bulamadım. Kendimi oyalamaya çalıştım ama kısa süre sonra canım sıkıldı. Yalnız olmak eğlenceli değil. Ama en azından gün batımına bakabiliyorum. Sonra seni gördüm ve umarım kalıp benimle oynarsın. <laughs> Lütfen. Ne yapacaksın şun? Lütfen şun. Oynayabileceğimiz çok güzel bir oyun daha var. Şuna bak. Bakugan mı? Anladım. Bu Vestroya askerinin bahsettiği sınav. Bu küçük kızla karşılaşman gerekiyor. Oynayalım mı? Çok eğlenceli. Bak şun. eğer bu küçük kız annense bunu başarmak için konsantre olmalısın. <gülüyor> <gülüyor> bunu deneyeceğim Skyler. Ama bu sınav düşündüğümden çok daha zor olmuş. Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Pekala şun, şimdi oyun zamanı. Hadi Bakugan oynayalım. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Mendus Bey'in kartı. Bakugan Savaş Ventus Ravenoid Kalk Bakuganlar oyuna girdi Hazır Geçit kartı açın Yetenek kartı etkin Karakter. Meny'in güç seviyesi 7 gye çıktı Yetenek kartı etkin Fırtına kırıcı Meny'in güç seviyesi 3-5-0-G'ye indi ...ve o kart benim karakter yetenek kartımı etkisiz hale getirdi. Pekala şimdi yen bakalım. Al, etik kartı hazır. Bakugan savaş! Ventus, bir Striker'ı Bakugan savaş! Ventus Ravenoy. al! Onu yani kandıracak mısın? Bu maçı almam gerekiyor. Bence stratejin işe yaramayacak. Peki neden? Mi? Çünkü ben tuz üçlü zincirini kullanacağını biliyorum. Kötü bir hareket. Hı. Nereden bildin? Çünkü benim için senin ne düşündüğünü anlamak çok kolay. Anne olarak senin ne düşündüğünü bilmek benim görevim. Çok iyi misin? Şimdi bakalım gerçekten ne kadar iyisin. Bak Okan, savaş! O bir uskun! Oberus maça girdi. Oberus bizim buraya gönderen efsanevi bir askerlerden biri. O çok güçlü şun. Dikkatli ol. Olacağım, merak etme. Oberus güç seviyesi 500G. Şu anda alanda en güçlü Bakugan. Ya geçit kartı açıl. Dörtlü maç. Dörtlü maçta beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Yine yanılıyorsun. Yetenek kartı etkin. Kargaşa! Ne? Kargaşa mı? O Berus güç seviyesi 7 0 0 gye çıktı. Vay canına. Hayır bunu yenemem. <laughs> ha, hayır. İyi. En azından Monorus hala sende. ...sadece o virüsün özelliği olduğunu söylemeyi unuttum. Güç seviyesini otomatik olarak 200'e g artırıyor ama... ...aynı zamanda bir Bakugan'ı yeniyor. O yüzden monoru sende kaldı. Ama maçta ikisini de kaybedebilirdim. Sen... Sen gerçekten iyisin. Neden ikisini de yenen bir yetenek kartı kullanmadın? Çünkü seninle oynamaya devam etmek istiyorum. Ah, ha? hadi Şun. Çok eğleneceğiz. Kendine gel şun, uyan! Geçiş kartı hazır! Bakugan savaş, Monorus, Aa, Vay canına, hadi yarış yapalım! Yarış mı yapalım? Evet, benim bir strikerım, senin Monorus'una karşı. Hangisi daha yükseğe uçacak yetenek kartı etkin, sınırsız hortum. kaybettim. sınırsız hortum sayesinde rakibimi benim Bakugan alanıma çekebiliyorum. Güzel hareket ha. Şu beni oyuna al. Peki. Ya. Bakugan, savaş. Ventus, Skyrim, Tom. Avantaj bir striker'de. Yeter artık. Geçit kartı açıl. Değiş dokuz. Aa hayır. Alışveriş yetenek kartıyla ...400'den fazla güce sahip olan Bakugan otomatik olarak kaybediyor. Bu maç henüz bitmedi. Güneş hala batmadı. Oynamaya devam edebiliriz. Var mısın? O senin gibi gerçek bir oyuncu. Bunu başarabilir misin şun? Hey şun! Ha? Beni hangi maça sokarsan sok, sana güvenebileceğimi biliyorum. Ama bence şimdi senin bana güvenmen gerekiyor. Tamam, sana güveniyorum. Tanıtla! Geçik kartı hazır! Hazır mısın Skayres? Her zaman! Ha. Akıllar, savaş! Oberus ve Skayres Bakugan alanına girdi hem beni hem de dostumu hafife aldı. Sanmıyorum. Geçit kartı açıl. Enerji birleşimi. Bu geçit kartı sayesinde en son oyuna giren Bakugan'dan 100 G oyuna ilk giren Bakugan'a aktarılıyor. Oberus'tan Skyres'e güç aktarımı. Bunu beklemiyordun öyle değil mi Oberus? Bu hiç işe yaramayacak Skyres. Senin numaralarını biliyorum. Göreceğiz. Bundan kurtul bakalım. Yetenek etkin, kargaşa! Oberus güç seviyesi 600 g Hayır! Kuzağıma uçtun Skyris. <gülüyor> <gülüyor> İşim bitti. Skyris! <laughs> Kurtulamayacaktın. Bu maçı alamazsın. Şimdi ne oynayalım? Şimdi mi? Çok oyun biliyorum ve istediğimiz kadar oynayabiliriz. Güneş asla batmıyor. Şun benimle burada kal. Elbette kalırım anne. Artık hiçbir şeyin önemi yok. Sana göz kulak olabilirim. Her şey yoluna girecek. Her şey eskisi gibi olacak. Artık endişelenmene gerek yok. Sonsuza dek sen ve ben birlikte olacağız. Şun! An... <laughs> <laughs> küçük kız gerçek değil. Oberus seninle oyun oynuyor. Aa, Skyres, hayır. Dinle, sen buraya ait değilsin. Kendi dünyana dönmelisin. Arkadaşlarının olduğu dünyaya. Oberus sadece seni sınıyor. Onu dinleme şu almak istiyorum. Kalamazsın şun. Maça dönmen gerekiyor. Hayır, Skye's hayır. Merak etme, her şey yolunda. Sonsuza kadar burada kalabilirsin. Hayır, olmaz. Ha? Ben buraya ait değil. Çok uzun zamandır yalnızım. Kendi dünyamdaki arkadaşlarımın yanına dönmek zorundayım ve Skyres'e ihtiyacı Bütün bunları anlamam için kendini feda etti. Bu olamaz. Onu bırakamam. <laughs> özür dilerim <Skyres. gülüyor> Çok özür dilerim. <laughs> Skyres güç artışı tespit edildi. <laughs> Bal Kairos güç seviyesi 550G. Buna inanamıyorum. Skyres dönüştü. Fırtına Skyres'e dönüştü. Döndüm. Ben de seni kaybettim sandım Skyres. Sana söyledim. Tek yapman gereken maça dönmekti. Ve sonunda maça döndün. Artık bunu öğrendin şu. Her mücadeleyi tek başına yapmak zorunda değilsin. Arkadaşlarına ihtiyacın var ve artık bunu anladın. Birlikte olduğumuz zaman ayrı olduğumuzdan çok daha güçlüyüz şu. Yetenek kartı değişti. Hadi. Şu maçı bitirelim artık. Hadi. Yetenek kartı ettim. Meteor fırtınası. Güneşin batma zamanı geldi. Hemen şimdi. Geçmiş sona erdi oluruz. Geleceğe doğru gidiyoruz. Sınav sona erdi. Artık bizi rahat bırak. Bizi artık burada tutamazsın. Çoktan serbest kaldı. Storm Sky gücü 65 gye çıktı. Ben söyleyene kadar gidemezsiniz. Ay canım, şuraya bak. Sonunda güneş batıyor. Seninle oynamak çok zevkliydi Şun. Teşekkür ederim. Belki bir gün yine görüşürüz. Umarım. Hoşça kal. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Güle güle. Her şey yoluna girecek. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Her şey annem sayesinde oldu ve senin sayende Storms Skyres. Arkadaşlar bunun içindir. <laughs> Hı? Ne oldu? Şimdi neredeyiz? Bilmiyorum ama burası tanıdık geldi. Etrafına bak. Burası benim dünyam, Vestroya'nın şimdiki hali. Bazen geleceğin nasıl olacağını merak ediyorum ama umudumu kaybetmedim. Sakın kaybetme. Yarın daha iyi olacaktır. Umarım iki dünya içindir. Ona güvenebilirsin Oberos. Bunu biliyorum. Hmm. Teşekkür ederim. Seni ve arkadaşlarına daha çok mücadele bekliyor bekliyorsun. Birbirinize karşı dürüst olursanız hepsini kazanırsınız. İyi şanslar. Ardındaki Savaşçıları bölümünde Runo ve altı efsane askerinin sınavını geçmek zorunda. Onun bilmediği bu sınav için hem cesaretini hem de zekasını kullanması gerektiği. Bu en büyük mücadelesi olacak ve başarılı olursa savaşçılar daha güçlü olacak. Ama kaybederse hem onun hem de benim dünyalarımız yok olacak. Bu sınavı kesinlikle geçmek zorunda. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın. <laughs>